Merhabalar, hoş geldiniz. beşinci sınıf Fen Bilimleri dersi iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş birinci dönem birinci ortak yazılı senaryolarının soru çözümleri. İlk sorudan başlayalım. Bir gözlemcinin gün içerisinde yaptığı gözlem sonucunda güneşin gökyüzünde izlediği yol şekildeki gibidir. Biliyoruz ki güneş zaten doğudan doğuyor ve daha sonra ilerliyor, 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 batıdan batıyor. Bunu gözlemlemiş yani. Yapılan gözlem ile ilgili üç tane öğrenci bir şeyler söylüyor. Bu gözlem öğrencilerin hangisinin yaptığı yorumu destekler diyor. Bir nedenini açıklayınız. Öncelikle biz konuşalım bu gözlem üzerine. Doğudan doğup batıdan batıyor ama bu güneşin bir hareketi değil, dünyanın kendi ekseni etrafında dönme hareketi. Her ne kadar sanki güneş hareket ediyor gibi görünse de bu gözlemin sonucu, bu gözlemin nedeni dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönme hareketidir. Hangi öğrenci öncelikle buna bulalım. Şu yukarıyı kapatıyorum artık. O gözlemi gördük ve yorumladık. Güneş gökyüzünde doğudan batıya doğru hareket eder. Yani birinci öğrenci her türlü yanlış bilgiye sahip. Öncelikle güne, bu güneşin hareketiyle alakalı değil. Buradan bir yanlış. Do-, bir kere güneş evet hareket ediyor ama doğudan batıya doğru değil, batıdan doğuya doğru hareket ediyor. O da yanlış. Dolayısıyla birinci öğrenci doğru söylemiyor. Güneş gökyüzünde hareket etmemesine rağmen hareket ediyor gibi görünür. Ya bu en mantıklı cevap gibi geliyor. Güneş saat yönünün tersinde hareket eder. Evet ama bu hareketi dönme hareketidir. Buradaki görselle bir alakası yoktur. En mantıklı öğrenci ikinci öğrenci. İkinci öğrenci bir de neden açıkla diyor ya. Nedeni ise güneş hareket ediyor gibi görünse de aslında bu görselin açıklaması dünyanın kendi ekseni etrafında batıdan doğuya doğru dönmesidir. Nedeni de bu. Diğer soruya geçelim. Bu soruda ayın özellikleri, dönme ve dolanma hareketi ile ilgili bilimsel çıkarım yapabilme ile alakalı. Dünya ve ayın hareketleri ile ilgili bir etkinlikte dünyayı temsil etmesi için bir dünya modeli, ayı temsil etmesi için de bir pimpon topu kullanılmış. Ayı temsil eden pimpon topunun şekil birdeki gibi bir yüzeyi noktalar ile diğer yüzeyi ise çizgiler ile işaretlenmiş. Pimpon topu A konumundayken dünyadan bakıldığında sadece noktalı yüz görülmektedir. Süper. Buna göre pimpon topu D konumuna getirildiğinde aşağıdakilerden hangisi gibi göründüğünü işaretleyiniz. Dünyanın, pardon, ayın evreleriyle alakalı bir güzel bir soru. Biraz şöyle ilerlettim. Hı.
Şimdi öncelikle D konumuna bu pimpon topunu aldığımızda nasıl? Şuraya aldım. Ortadan ikiye böldüm. Şuralar noktalı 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 noktalı. Buralarda çizgili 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 olacak. Değil mi? Doğru. Diyor ki D konumuna getirildiğinde aşağıdakilerden hangisi gibi göründüğünü, nereden göründüğünü, dünyadan göründüğünü. Dünyadan Ay'a doğru baktığımda sağ tarafımda noktalar, sol tarafımda çizgiler olacak. Sağ tarafımda noktalar, sol tarafımda çizgiler olan da bu görsel olacak. Nedeni olarak da çünkü Ay D konumuna geldiğinde dünyadan bakıldığında her iki tarafda gözlenir. Çizimi de zaten yukarı yaptığınızda doğru cevabı göstermiş olursunuz. Fark ettiyseniz evreleri ayrıntılı bir şekilde söyleyemedim. Çünkü güneşin ne tarafta olduğunu bilmiyorum. Dolayısıyla noktalı yüz neyi temsil ediyor? Noktalı yüz aydınlık mı? Yoksa çizgili yüz mü aydınlık? Bunun hakkında bir fikrim olmadığı için ben D bölümündeki evreye ilk dördün ya da son dördün diyemiyorum. Ama buraya ekleyebilirim. Şöyle ekleyebilirim. Ve bu evrede ilk dördün ya da son dördündür diye ekleyebilirim. Çünkü güneşin nerede olduğunu bilmiyorum. Diğer soruya soru.
Üçüncü geçelim.
Ayın evreleriyle alakalı bir sorumuz. Ayın ilk dördün evresinde güneş, dünya ve ayın konumlarını gösteren bir model çiziniz. Burada güneşi ister sağa çizerim, ister sola çizerim. Ben sola çizmek istiyorum. Canınız isterse sağa çizersiniz. Ona göre zaten yöntemini göstereceğim. Bu tarafa güneşi çizdim. Ortaya gittim. Dünyamı çizdim. Ayı alta çizdim. Ayı ikiye böldüm. Mantıken güneş bu tarafta olduğu için ayın bu yüzü aydınlık. Diğer yüzü ise karanlık olacak. Bakalım doğru mu yaptım? Bu arada ilk dördün olduğu için fark ettiyseniz ya yukarıyı ya da aşağıyı kullanmam gerekiyor. Eğer bu yanlış çıkarsa yukarıyı kullanacağım. Çünkü ikisinden birisi ilk dördün, bir diğeri de son dördün. Sağ ve sol taraflar ise sağ taraf şu taraf, hatta biliyoruz bunu, dolunay. Sol taraf buraya yerleştirirsek ise e, yeni ay. Böyle sağ sol diye aklımızda tutmayacaktık. Ne yapacaktık? Dünya ile güneş arasına ay giriyorsa yeni ay, ay ile güneş arasına dünya giriyorsa dolunay. Yani dünya ortadaysa dolunay. Hatta bunu da yazalım, tekrar olsun, sonuçta yazılıya hazırlanıyoruz. Eğer bu taraftaysa dolunay, yani dünya ortadaysa dolunay, ay ortadaysa ise yeni ay evresiydi.
Ama bizden ilk dördünü istiyor. Dolayısıyla yukarı ya da aşağı üzerine çalışacağım. İlk etapta aşağıyı denedim. Dünyadan aya doğru bakıyorum. Dünyadan aya baktığımda burası sağ taraf kalacaktı. Sağ tarafım aydınlık. Çiziyorum dünyadan görüntüsünü. Ortadan ikiye ayrıldım. Burası aydınlık. Diğer taraf ise karanlık. İlk dördünde düzgün D harfi çıkmalıydı. Düzgün D harfi çıktığı için doğru yapmışım. Peki yanılıp da yukarı, hani sonuçta yazılı heyecan, yukarıda yapmış olsaydım ne yapacaktım? Ortadan ikiye bölecektim. Bu taraf aydınlık olacaktı. Çünkü güneş oradan vuruyor. Burası karanlık olacaktı. Karanlık olacaktı. Dünyadan baktığımda karanlık taraf sağ tarafta, aydınlık taraf sol tarafta kalacaktı. Tam olarak buraya çizdiğim gibi olacaktı. Bu evrede son dördün evresi olacaktı. Ama doğrusu ne? Aşağı çizmem ve ilk dördün evresini göstermem şeklinde olacak. Diğer soruya geçelim. Dördüncü soru. Ayın evreleriyle alakalı bol bol ayın evresi. Ayın dünya yörüngesinde bulunacağı konumlar model üzerinde numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu modele göre soruları cevaplayın diyor. Ay üç numaralı konumdayken öncelikle biz ne yapalım? Konumları tek tek yerleştirelim. bir numaraya şu biri kapatmayacak şekilde aşağısına, ikiye aşağısına, dörde şöyle, üçe de şuraya yerleştirelim. Hepsini ortadan ikiye böldüm. Çünkü güneş bir yüzü aydınlatacak, bir yüzü aydınlatamayacak. Karanlık yüzleri taradım. Hepsinde karanlık yüz sol tarafta kalıyor. Çünkü güneşimiz sağ tarafta. Birden başlıyorum. Zaten az önce tekrar ettik bu konuyu. Ay ortadaysa ne evresiydi? Yeni ay. Üçü de yapayım. Onu da az önce tekrar ettik. Dünya ortadaysa dolunay. İkiye baktım. İkide sağ taraf aydınlık, sol taraf karanlık. Dünyadan görüntüsü de bu şekilde çıkacak. Dünyadan görüntüsü böyle aynı şekilde çıkacak. Düzgün D harfi çıktığı için iki numaralı evre ilk dördün. dört numaralı evre geriye zaten son dördün kaldı. Dünyadan görüntüsüne bakalım. Dünyadan görüntüsü ise çizdim. Ortadan ikiye ayırdım. Böyle baktığım için sağ taraf karanlık olacak, sol taraf aydınlık olacak. Dünyadan görüntüsü bu. dört numaralı evrede son dördün. Her şeyi bulduk, rahat rahat her şeyi cevaplayabiliriz. Ay üç numaralı konumdayken üç numaralı konum dolunaydı. Evrenin adını yazı diyor. Şeklini de çiz diyor. Okey. Evrenin adını yazarak dünyadan görüntüsünün şeklini çizeceğim. Evrenin adı bir kere dolunay. Dolunay dünyadan bakıldığında tamamı aydınlık şekilde görünüyordu.
Ay hangi konumlar arasında Türk bayrağındaki şekliyle görülür? Mükemmel. Öncelikle bunun hangi ara evre olduğunu bulalım. Türk bayrağındaki şekil hilal ara evresi. Madem ara evreleri sordu, ara evreleri de yerleştirelim. Yeni ayla bir numara yeni aydı. İlk dördün arasında bir hilalimiz var. Yerleştirdim. Hatta farklı renkte yapalım ki karışmasın. Ara evreleri yerleştirelim. Farklı renkte yapacağım. Yeni ay ile ilk dördün arasında bir ne var? Hilal var. İlk dördünle dolunay arasında şişkin ay var. Dolunayla son dördün arasında şişkin ay. Son dördünle yeni ay arasında yine bir hilal. Cevabımızı bulduk. Hangi konumlar arasında Türk bayrağındaki şekliyle görünür? bir ve iki, aynı zamanda dört ve bir arasında. Uzun uzun yazmak isterseniz yeni ay ile ilk dördün, yeni ay ve ilk dördün, aynı zamanda son dördünle yeni ay arasında görülüyor hilal. Süper bir soru daha. altı Nisan'da ay, biraz aşağı inelim. altı Nisan'da ay iki numaralı konumdayken iki numaralı konumu bulalım, ilk dördün, süper. yirmi yedi Nisan'da ay hangi evrede olacaktı? Şöyle altı Nisan diye yazdım. altı Nisan. Hatta evreyi de yazdım. İlk dördün. Ben biliyorum ki iki ana evre arası yedi gün sürüyor. Şimdi öncelikle altı Nisan'dan yirmi yedi Nisan'a kaç gün geçiyor? yirmi bir gün geçiyor. yirmi bir gün geçtiğinde yirmi yedi Nisan diye de yazdım. Şimdi evreyi bulacağım. yirmi bir gün geçtiğine göre toplam kaç tane ana evre geçecek arasında? yirmi biri yediye bölüyorum. Çünkü her iki ana evre arası yedi idi. yirmi biri yediye böldüğümde üç tane ana evre geçecek. Ne demek istiyorum? İlk dördün bak. İlk dördünden şimdi uzun uzun yapacağım. Mantığı, anla, mantığı anlamanızı istiyorum. İlk dördünden yedi gün sonra yedi gün sonra dolunay, dolunaydan yedi gün sonra son dördün, son dördünden yedi gün sonra yeni ay. yedi yedi yedi. Toplam ne etti? yirmi bir gün. Şu anda yeni ay görüldüğü evrene yirmi yedi Nisan. Demek ki yirmi yedi Nisan'da yeni ay görülecek. Bir de şeklini çizmemizi istiyor. Yeni ay evresinin tamamını karanlık görüyorduk. Karanlık diye de belirtelim.
Bu şekilde gösterilir. Yani ne yapıyoruz? Size gün verdiğinde aradaki gün sayısını buluyoruz. yirmi bir diye bulduk. Daha sonra yediye bölüyoruz. Neden? Çünkü iki tane ana evre arası yedi gündü. Toplam kaç ana evre ilerleyeceğimizi buluyoruz. üç buldum. Üçüncü cevabımız olacaktı. İlk dördünden sonra dolunay. Dolunaydan sonra son dördün. Son dördünden sonra yeni ay. Üçüncü ana evremiz zaten cevabımız oldu. Diğer soruya geçelim. Beşinci soru yine evreler. Bol bol evre. Bir öğrenci ayın ana evrelerini sırasıyla gözlemleyerek bu evrelerde ayın dünyadan görünme miktarı ile ilgili grafik çizmiştir. Süper. Öncelikle grafiği inceleyelim. Dünyadan görünme miktarı diyor. Dünyadan en fazla görülen neydi? Dolunay. E burada da en fazla görülen kim? K. Demek ki K ne? Dolunay. En az görülen, hatta hiç görünmeyen kimdi? Yeni ay. Demek ki M yeni ay. Sırasıyla mı çiziyor? Sırasıyla çiziyor. Düşünelim. Şimdi evreleri tek tek yazıyorum böyle görünme sırasına göre. Yeni ay. Yeni aydan sonra ilk dördün. İlk dördünden sonra dolunay. Dolunaydan sonra son dördün. Burada dolunayla başlamış. Dolunaydan sonra son dördün dedik. Demek ki L ne? Son dördün. M yeni ay bulmuştuk. Doğru yapmışız. Yeni aydan sonra N ne? İlk dördün. Her şeyi bulduk. Grafikte verilen K L M N evrelerinin adlarını yazarak şekillerini çiziniz. K, dolunay. K'nın şekli aydınlık. Böyle. Tamamı aydınlık görülecek. L, son dördün. Son dördün dünyadan görülme şekli ortadan ikiye böldüm. Ters D harfi görülecek. Sol taraf aydınlık, sağ taraf karanlık. L'den sonra M. M neydi? Yeni ay. Yeni ayı çizdim. Tamamı karanlık. M'den sonra ne var? N. N neydi? İlk dördün. İlk dördün düzgün D harfi diye çıkacak. Sol taraf karanlık, sağ taraf aydınlık. L evresinin gözlemlendiği tarih. Öncelikle L neydi? Son dördün. on üç Temmuz. Bak aynı mantık. Şöyle on üç Temmuz. on üç Temmuz'da ne varmış? L evresi. L neydi? Son dördün. N evresinin gözlemlendiği tarihi yazarak nedenini açıklayınız diyor. N evresi neydi? Son dördüne başla diyor. N'ye kadar git diyor. Tamam, gidelim. yedi gün gittim. yedi gün gittiğimde yirmi Temmuz'a geldim. yirmi Temmuz'da iki, diğer ana evre, yani son dördünden sonraki ana evre ne? Yeni ay. Ama benden bunu istemiyor. N'yi istiyor? Bir yedi gün daha gittim.
yedi gün daha gittiğimde artık yirmi yedi Temmuz'dayım. yirmi yedi Temmuz'da artık ilk dördünü görüyorum. İlk dördünde zaten benden istediği N evresiydi. Gözlemlendiği tarihte yirmi yedi Temmuz olacak. Nedeni de iki tane ana evrenin arasındaki günün yedi gün olması. Diğer sorumuza gidelim. Güneş, Dünya ve Ay'ın birbirlerine göre hareketleri ile alakalı bir soru. Dünya ve Ay'ın yaptığı hareketlerin bir tam turuna ait sürelerini gösteren grafikte aşağı verilmiş, aşağıda verilmiştir. bir, iki, üç, dört ile gösterilen hareketler Dünya ve Ay'ın hangilerine aittir, nedenlerini açıklayınız. Şimdi önce tek tek konuşalım. Biraz da yukarı gidelim, yazacaklarımız uzun. Dünyadan başlıyorum. Dünyanın iki çeşit hareketi var. Dünyanın dönme hareketi var. Bir de dolanma hareketi var. Dünyanın dönme hareketi yirmi dört saat. Yani bir gün. Dolanma hareketi üç yüz altmış beş gün altı saat. Dünyayı bitirdim. Ay'a geldim. Çünkü dünya ve ay hakkında konuşmamı istiyor. Kendi ekseni etrafında dönme hareketi var. Yaklaşık bir ay. İşte buna sen canın isterse yirmi sekiz dersin, yirmi dokuz dersin, yirmi yedi buçuk gün dersin. Bunlar farklı farklı kaynaklarda farklı farklı. Dolanma hareketi var. Dünya etrafında dolanma hareketi var. Bu da ortalama bir ay. Yani aynı şekilde yirmi sekiz gün, yirmi yedi buçuk gün, yirmi dokuz gün, yirmi sekiz buçuk gün. Bunların hepsini diyebilirsiniz. Toplam dört tane hareket var. Toplam dört tane hareket yazdım. Bunlardan hangisi en büyük? Tabii ki de üç yüz altmış beş gün altı saat. Demek ki üç yüz altmış beş gün altı saat dört numara. dördü götürdüm. İki tane eşitlik var. bir ve iki. E bende de iki tane eşitlik var. Ayın dönme ve dolanma hareketi. Demek ki birisi bir, bir diğeri iki. Geriye ne kaldı? Bir gün. Bir gün zaten diğerlerine göre en küçüğüydü. Bu da üç. Mis gibi nedenini de gayet güzel bir şekilde açıkladık. Şunu da hatırlatayım. Ayın dönme ve dolanma hareketi birbirine eşit olduğu için biz dünyadan baktığımızda ayın hep aynı yüzünü görürdük. Göremediğimiz tarafa da karanlık bölge adını verirdik. Yazınızda bol şans diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.